Gülabi Bey mahallesinde meydana gelen ve çok sayıda aracın karıştığı kazada 5 kişi yaralandı.
Mahallede çok büyük bir kaza oldu.
Yaralılar çağrılan ambulanslarla hastaneye sevk edilirken yaşanan olay amatör kameraya yansıdı.
Tahmini 3 araç birbirine girmiş. Bu sokakta sürekli bu kaza meydana geliyor. Her ay 2-3 tane araç burada kaza yapıyor. Ağır oluyor. Tamam. Araç sayısı 1, 2, 3, 4. Tahminim 4 oldu araç. 4-5 araç birden kaza yapmış. Park halinde araçlarda çarpmışlar.